Merhaba canlar, ruh dostlarım, Mukaddes Pekin Başdil ben. Yeni bir tanıtım programı sevgili Canan Bekdik'le işe bilinç getirmenin tanıtım programını yapacağız. Tamamen spontane, yeni biraz önce karar verdiğimiz bir şey. Çünkü iki gün sonra eğitimimiz var ayın dördünde sevgili canlar. Bir kez daha duyuralım istedik sevgili Canan'ımla. Canan da gelirse hemen ekleyeceğim. İşe bilinç getirmekle ilgili çok soru sordunuz. Yüzlerce <laughs> soru soruldu. Cevap vermekte yetişemedik tek tek sevgili canlar. Onun için bir kez daha bir yayın açalım dedik sevgili Canan'ımla. Şimdi hemen Canan gelir gelmez hemen alacağım sevgili canlarım. Hoş geldiniz hepiniz. İşe Bilinç Getirmek Semineri dört Ocak iki bin yirmi ikide saat yirmi ile yirmi dört arasında sevgili canlar. Ee, iletişim için bir de numara yazayım ben size ve bunu başa tutturayım bir dakika. Evet. Evet sevgili canlar, İletişim numarası sadece Canan Bekdik yazın sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş dokuz beş yüz yetmiş dokuz altı Lemurya Akademi'nin numarasından ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi işe bilinç getirmekte neler var? Biliyorsunuz benim eczaneyi bitirdiğim süreç içinde sevgili Canan'ımla bu eğitimi iki defa aldım. Ondan sonra bir dönüşüm gerçekleşti sevgili Canan'la birlikte. İşe bilinç getirmek biraz daha işime bilinçli bakmamı, bazı soruları sormamı ve yargılarımı ve değişik bakış açılarını kabul etmemi sağladı. Burada sorular var bakın, işe bilinç getirmekle ilgili. Sizin işinizi kısıtlamakta tutan şeyleri değiştirmek ister misiniz? Evet, işinizi kısıtlamakta tutan şeyleri değiştirmek ister misiniz? İşinizle ilgili sizin farkında olup da izin vermediğiniz neler var? İzin vermeyi öğrendim gerçekten. Neyi değiştirmeyi isterdiniz? Ve onların ötesine geçmek nasıl olurdu? Hak ettiğinizi bildiğiniz işi yaratmak ister miydiniz? Sizin gerçekten yaratmak istediğiniz şey nedir? İşinizle sonsuz olasılıklar yaratmak neye yarar sevgili canlarım? Ee, sevgili Canan'ı bekliyorum. Ee, şimdi gelir gelmez bağlıyor olacağım sevgili canlar. Evet, Canan gelir gelmez bağlayacağım sevgili canlarım. Ee, şimdi Lemurya Akademi'nin numarasını bir kez daha veriyorum. sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş dokuz beş yüz yetmiş dokuz altı. İletişim için lütfen buradan yazınız sevgili canlar. Canan Bekdik yazmanız yeterli. Size tüm linki atacaklar. İşe bilinç katmak nedir? İşe bilinç katmak... Ee, Canan'ım şu anda canlı yayındayım ve seni bekliyorum. Şu anda canlı yayını açtım tatlım. <clears throat> Evet sevgili canlar. Canan'la ilgili bir tahmin ediyorum iletişimsizlik oldu. Aslında yayına girdiğimi biliyor ama ne olduğunu anlamadım sevgili canlar. Ee, evet Canan'ı bekliyoruz. Gözükmüyor diyor. Yayında olduğunu göremiyorum diyor. Evet sevgili Canan'ım, lütfen sayfadan gelir misin? Lütfen sayfadan gel. Ee, yayındayım ben. beş dakika önce yayını açtım. Evet sevgili canlar, yayında olduğumuz gözükmüyormuş. Harika. Konuğum bile yayında olduğumu göremiyor. Düşünebiliyor musunuz? Konuğum bile yayında olduğumu göremiyor. Yani e, yani canımı sıkmak istemiyorum. Modumu düşürmek istemiyorum. Bunun bize getirisi nedir? Konuk benim yayında olduğumu göremiyor. Harika. Evet. E, sayfada yayın yok diyor. Evet. Sevgili canlar. Canan'ım ben e, yaklaşık beş dakikadır e, sayfadayım ve beş yüz kişi şu anda seninle konuştuğumu görüyor. Lütfen benim sayfama gelir misin? Açılıyor. E, yani ben şu anda yayındayım, görüyorlar. Sevgili canlar, görüyorsunuz ama bir kısmınız görüyorsunuz. Hangi algoritmaya göre? Yani anlamadım. Canan, gerçekten ter döküyorum bugün. Biz sekiz dakika oldu yayına başlayalı. Sevgili canlar, evet. Bildirimleri açın. Mukaddes Pekin Başdil'in yanında bir zil resmi göreceksiniz. O zil resmine bastığınızda bazen ya da her zaman bildirim gelsin var. Lütfen oraya bazeni değil her zamanı yazın ve bunu sık sık da kontrol edin. Algoritma oradaki her zamanı silip bazene çeviriyor. Onun için siz de o zilden her zaman takip etmeyi alın. Canan Hanım burada istek gönderdim sevgili Canan Hanım. İsteğimi kabul edersen seni yayına alacağım. Ee, kabul edemiyor diyor. <laughs> Oy oy oy. Canan'ın geldiğini gördüm. Evet canlarım. İstek gönderdim iki defa. Kabul etmiyor diyor. Ee, bir kez daha Canan Bekdik katılamıyor diyor. Evet. Canan'ım, e, sen bana bir istek gönder istersen. Ben sana üç kez istek gönderdim. Kabul etmiyor diyor.
Geldim, geldim.
Ay Canan, ben ilk defa hayatımda bu kadar terledim. dokuz dakikadır yayındayım. Seninle yarın yayını izlediğinde göreceksin.
Ay ya çok enteresan.
Ee, yarın izlediğinde göreceksin.
Çok enteresan.
Seninle habire yazışıyorum burada ama yayın canlı yayında yazıştım maalesef.
Canım, canım benim olsun.
Canlardan da özür diliyorum.
Canım.
Evet.
Elimde değildi çünkü merak ediyorsun.
Nasılsın?
E, çok iyiyim ama, ama bir durumu bir anlatmak istiyorum hızlıca. E, senden girme, yani senin yayınından girdim direkt, tamam mı? Ama başlamadı gözüküyor. Başlamadı gözüküyor. Sonra bir refresh yaptım. Sonra aldım ama kaç biz senden konuştuk. Ondan sonra dedim ki bunu bir yok edeyim bakayım, şu sayfaları bir yok edeyim. Ondan sonra çat diye gördüm. Ondan sonra istek gönderiyorum. Gözükmüyor galiba orada. Seninkini ben görmüyorum. Böyle tuhaf şeyler oluyor. Ama
Kolye kopmamış. Kolyenin modeli böyle sevgili canlarım.
<laughs> çok komik.
Bu kolyeyi böyle kabul edin lütfen. Evet. Evet Canan'ım.
Şimdi güzelim.
Canan on gündür falan böyle.
Ee,
on gündür böyle. Yani bununla ilgili ne varsa Godzillion kere yaratımını iptal ettim.
hmm. Heh, işte bravo, bravo.
Podampok. Bunu yaptım. Bunu çok yaptım. Bunu çok yaptım. Fakat e, hazır, hayırlısı olsun. Artık yani yayında olduğumuz görünmüyor on gündür filan. Ama bu Mukaddes Pekin Başdil yanında bir zil var. O zile basıldığında bazen ya da işte her zaman bildirim al bölümü var. Orada her zaman yaparlarsa eğer her gün bildirim alacaklar. Bazen bazene çeviriyor sık sık da algoritma. Onu sık sık kontrol etmeleri, haftada bir gün bile olsa kontrol etmeleri lazım. Büyük bir, hakikaten büyük bir şey içindeyiz. Hmm, sayfanız adınızı yazınca bile tam olarak göremiyoruz diyorlar. Evet, e, ismimiz çıkmıyor. Arama motorunda bulunamıyoruz. Büyük bir engelleme içindeyiz. Hayırlısı Canan'ım. Bununla ilgili ne varsa diye hep bunları çalıştım ama bu bayağı bir aydır falan süren bir şey. Sen de biliyorsun. Büyümemiz durduruluyor. Büyüyemiyoruz. Sürekli insan kesiliyor. Eklenemiyorlar. Eklenemiyor. Yani şu geçtiğimiz bir hafta içinde yedi sekiz bin kardeşimizi kestiler, attılar. Ekleme, eklemiyorlar. Yani ekleme yok, kesme var sürekli. Hayırlısı. Ama bizi sevenler, arkamızdan gelecek olanların hep sayfamızdan şu anda senin girdiğin gibi girmeleri gerekiyor. Bunu da bir kere paylaşmış olurum. Evet, aynı anda YouTube yayını yapmaya başlayacağız. Hatta Instagram'da burayı bu kadar sıkıntı devam ederse Lemurya Akademi'den yapmaya başlayacağız bu yayınları. Onun için Lemurya Akademi'yi takip etmenizi çok rica ettim son bir hafta içinde. Bir kez daha hatırlatmış olayım sevgili canlarıma. Canan'ım, dört Ocak işe bilinç getirmek. Onu anlatıyordum. Sen tam e, o arada panik oldum, yarım kaldı. E, benim e, eczaneyi batırış zamanım, yeniden toparlayış zamanım, senin oradaki varlığın, senin e, dönüştürücülüğün, yine inşallah kanalı da dönüştüreceğiz seninle birlikte.
Olsun ziyan.
Hatta o gün İşe bilinç getirmekte bu konuyu da yaparız inşallah iki dakika.
Ön, önce bununla başlarız. Hı hı.
Evet, yani işe bilinç getirmekle birlikte, yani işe bilinç getirmek bizim için, benim hayatımın dönüşümü için çok etkiliydi. İki defa arka arkaya yaptıktan sonra Lemurya Akademi'nin kuruluşunda çok büyük bir katkısı oldu. Eczane battı, eczanenin yerini değiştirmek, eczaneyi yeniden bir harekete geçmek. Şimdi sen işe bilinç getirmeyi bize birazcık anlatır mısın? Canlar numara burada.
Tabii.
Evet.
Şimdi <clears throat> biz e, işi iş için mi çalışıyoruz yoksa iş mi bizim için çalışıyor?
Evet.
E, para için mi çalışıyoruz yoksa para bizim için mi çalışıyor? Parayı kendi avantajımıza nasıl kullanabiliriz? İşi kendi avantajımıza nasıl kullanabiliriz? Gerçekten yaratmak istediğimiz şey ne? Geleceğimiz için şimdi neyi değiştirebiliriz? Nasıl değiştirebiliriz? Yürümeyen bir şeyleri nasıl değiştirebiliriz? Bütün bunları harmanlayacağız. Böyle masaya yatıracağız. Hatta parayla da ilgili bu sınıf. Sadece iş diyoruz ama işte bizim bakış açılarımız nedir? İş ve paraya, çalışma hayatına, e, nerelerde sıkıştırıyoruz kendimizi? Çok böyle interaktif, kaç yüz kişi olursak olalım herkes interaktif olacak. Herkesin sorusu değerlendirilecek. Herkesle bir birebir iğne oyası gibi çalışılacak. Bir kere önce onu da sordular bana. Onun da altını çizmek istiyorum. Burada bir ayrım yok. Kim ne istiyorsa onu sorabilir. Ve hatta onların sorularıyla bizim o dört saatlik çalışma çok daha büyük bir şey ortaya çıkartır. Çünkü hepimizin soruları sınıfı yaratıyor. O açıdan yaratıcılıkta kendimizin önüne nasıl geçebiliriz? Farkındalığımızda kendimizin önüne nasıl geçeriz? Nasıl işi kendi avantajımıza kullanırız? İşi nasıl kendimiz için çalıştırabiliriz? Çünkü onların hepsini konuşacağız. Ya biz bilmiyoruz görev vermeyi hiçbir şey. Bütün moleküllerle konuşacağız. Çünkü biziz sonsuz varlık. Unutuyoruz orada sonsuz varlık olduğumuzu burada. Ve biz böyle e, çok şeker bir şekilde e, hayatımızı e, mücadeleyle e, yaratmaya çalışıyoruz. Yani bu bir yaratım olmuyor doğru dürüst. İcat gibi diyebiliriz. Böyle icat ediyoruz tuhaf bir sonucu. E, biz şimdi gerçekten e, evreni arkamıza alıp bu bakış açılarından nasıl e, çıkarız? Bugüne kadar işe yaramayan iş yapma biçimini nasıl kendimiz için çalıştırabiliriz? Çünkü burada bir bilinç yaratacağız Mukaddesciğim, sen de bildiğin gibi.
İşimizle ilgili neyi alıp kabul etmiyoruz? Hangi farkındalığımız yok orada? Nasıl bir farkındalık yaratabiliriz? O işi nasıl manipüle edebiliriz? Çünkü bizler yapacağız bunu. Bizim için kimse yapamaz. Biz bunu yöneteceğiz, işi yöneteceğiz. İş nasıl yönetilir? Para nasıl yönetilir? Yönetim tarafına geçeceğiz. Tabii ki çalışacağız bunun için. Çalışma her zaman var. Ben de çalışıyorum bu geceyle on ikiye kadar Zoom'lar, bir, bir sürü bir şey. Yani tabii ki çalışacağız ama iş yapma biçimimiz değişecek. Onun içine kolaylık girecek, neşe girecek. Bu realitede bunlar yok maalesef. İş bir zorundalık, bir mücadele, bir çaba, bir sıkıntı, bir azlık, bir yokluk. Yani böyle insanı yok eden bir sistem var sanki işle ilgili de olsa. İstediğiniz kadar sevdiğiniz bir işi yapıyor olun. Bazen insanların şikayet ettiğini görüyorum. Çok seviyor mesela İngilizce öğretmeni. Çok seviyor işini. Öğretmeyi çok seviyor. İngilizceyi zaten aşık. Ama buradaki sistemi, okullardaki sistemi <clears throat> daha büyük yaratamıyor çocuk. Mesela diyor ki ben bunu değiştirmek istiyorum. İşte orada biz nasıl bir bilinç yaratabiliriz ki? O orada sıkışıklığı nasıl değiştirebilir? Oralara bakacağız. Yani kör noktalara bakacağız tek tek. O kör noktaları aydınlatacağız. Oraya daha fazla bilinci fark edeceğiz, koyacağız. Ondan sonra sorularla onu büyüteceğiz arkadaşlar. Çünkü bilincin yaratıcı kıyısında olursak eğer daha büyüğünü yaratmamız mümkün. Bilinçle yaratacağız. Bakın insanlar yaratıma takılıyor ama doğru söylüyorlar, takılırlar. Çünkü bilinç Allah'a mahsus, şey yaratım Allah'a mahsus. Doğru söylüyorlar. Ancak o bilinçtir işte. Onunla el birliği, onu arkamıza alıp, onun desteği, onun gücü, onun enerjisi, onun farkındalığı, onun yaratıcılığıyla birlikte daha büyük bir şey yapacağız. Bu belki daha kolay anlaşılır e, Mukaddesciğim bu konu. <clears throat> O yüzden e, bu sıkışıklıktan başka türlü bilinci buraya dahil etmezsek, o kapıyı açmazsak değiştiremeyeceğiz. Ve daha büyük olasılıkları kendimiz için ve herkes için yaratamayacağız. Biz o sınıfta kaç kişi olursak olalım, on kişi olsak, yirmi kişi olsak, yüz kişi olsak, bin kişi olsak, bir kişi olsak dünyayı değiştirecek. Herkese katkı olacak, bunu bilin. Ama tabii ki sizin o interaktif katılımınızla çok daha büyük bir kare kare çarpı düşünün. Öyle bir e, büyük bir e, dönüşümün e, müjdecisi olacak. Yani yaptığımız e, çalışmalar, e, evren her zaman arkamızı kollayacak arkadaşlar, göreceksiniz. E, ben geçen gün bir İngilizce hocasıyla çalıştım. Ondan bahsettim. E, sadece ona e, hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir söyledim. Bir de bundan daha iyi nasıl olur anlattım. Çünkü Türkçe de çok bilmiyor. Ben de yarım yamalak İngilizcemle biz anlaştık, çok güzel. Ve bana bugün müjdeyi verdi. Bir hafta olmadı daha araçları vereli ona. Hakikaten üç gün falan oldu. Samimi söylüyorum. Yeni bir iş bulmuş ve önümüzdeki pazartesi yeni işine başlıyor. Daha büyük parayla. Hey dedim, bak bu neyi değiştirdi ki daha işe bilinç getirmeye katılmadı. Zaten ona nasıl katılır bir tercüman lazım. Ama sen yapabilirsin bunu Mukaddesciğim. Bunu da yapabiliriz. Süper olur.
Evet, evet. E, İngilizce yapalım.
Evet, İngilizce yapabiliriz.
İşe bilinç getirmeyi İngilizce yapalım.
Sen tercüme. İngilizce de yapabiliriz. Aslında şöyle de yapabiliriz. Aynı anda yabancı konuklarımız gelirse de tercümeyi durdururuz. Onlar için tercümeli zaten öyle oluyor. Yani hepsi mümkün. Bu da mümkün yani.
Çok güzel oldu.
Tamam şekerim.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Hı.
Evet.
Evet, bundan daha iyi nasıl
Ee, şimdi bir kere bir kere gerçekten hani kilit noktalarını ve bizim e, yargılarımızla, yani bizim bilinç dışı yargılarımızla, bilinç dışı e, işe bakış açılarımızı değiştiren bir eğitim bu.
bulacağız. Hı hı. Aynen.
Bakış açıları değiştiği zaman dünya değişiyor. Yani ben değiştiğim zaman benim dünyam da değişiyor. Dain'in dediği gibi e, kendim olduğum zaman bakış açılarımı değiştirdiğimde, ilginç bakış açılarına getirdiğimde ve işe farklı bir bakış açısıyla baktığımda, yargının dışından bilinçle baktığımda iş de kendiliğinden çözülüyor.
Aynen.
Tabii bu arada bu blokajları da çözeceğiz inşallah seninle. Bir zaman bulamadık.
Tabii ki evelallah. Tabii.
Ben bile bunu düşünmeye zaman bulamadım. Ben bile bunun üzerinde çalışmaya zaman bulamadım. Onun için bu blokajlar böyle devam etmekte.
Evet, yaparız hayatım ne zaman istersen.
Ama onu yani o kadar e, sevgili canlarım, o kadar ilginç ki bakın bunu da sizin gözünüzün önünde çözeceğiz inşallah. E, niyet ediyoruz, bunu seçiyoruz.
Ne güzel bir katkı olacaksın herkese.
Bunu da herkesin gözü önünde çözüyor olacağız. Nasıl büyüdüğümüzü görüp e, hepiniz şaşıracaksınız. Bakın eczanemi nasıl değiştirdik, değiştirdik hepinizin gözü önünde. Aslında her şeyi sizin gözünüzün önünde yaşayan bir insanım. Ben Canan'la bunu yaşadık. Eczaneyi hallettik. Şimdi bu blokajı, bu yapay zekanın durdurma, engelleme, bir de bunun üzerinde bir dört Ocak'a kadar da ben bunu bir Canan'la konuşayım özel meseleyi. Bakın dört Ocak'ta da bunu çalışıyor olacağız. Hep birlikte nasıl fırladığımızı, büyüdüğümüzü e, birlikte göreceğiz.
Amin.
Bu da bir iş çünkü gibi bakın.
Ee, Instagram'ımıza, Mukaddes Pekin Başdil Instagram'ına iş gibi bakın. Bu da bir aydır durduruldu cidden.
Tabii iş.
Şimdi onu da düzelteceğiz. Hep birlikte göreceksiniz. Yani bir kere işi olanlar, işi olmayanlar katılabilir mi? Evet, özellikle siz katılın.
Tabii.
Eğer işinizi dönüştürmek ya da yaptığınız her neyse bakış açınızı dönüştürmek. Ev hanımıysanız bakış açısınızı, açınızı dönüştürmek için. Onu, o da bir çeşit iştir.
Tabii.
Yani ev hanımlığı da iştir yani.
Hayatımız, hayatımız bir iş.
Hayatımız iş değil mi? Evet.
Tabii. Yani ev hanımları zaten en zor meslek, hem para almıyorlar, hep aynı işi yapıyorlar. Onu nasıl yaratıcı kıyı, bilincin yaratıcı kıyısından nasıl yaratırlar kendi bulundukları e, alanda e, ve bu onlara para olarak nasıl geri döner, onları da konuşuyor oluruz.
Yani benim işim yok ya da iş bulamıyorum diyenler, işimden mutlu değilim diyenler, işleriyle e, yani belki başka kapılar ve başka fırsatlar açılabilir.
Evet, buyursunlar gelsinler. Buyursunlar gelsinler. Kesinlikle.
Hakikaten bu çok e, önemli bir eğitim sevgili canlar. Ben Lemurya Akademi'de yani yaklaşık altı yedi aydan beri bunu yapmak istedim sevgili Canan'ımla ama bir türlü şey yapamadık. Canan çok yoğun. Bunu organize edemedik. Şimdi Lemurya Akademi ile birlikte bunu organize etmek istedim. Kendim de ben de <laughs> orada olacağım eğitimde. Çünkü hakikaten her seferinde algılar ve bilinç açılıyor. Daha farklı.
Kesin.
Her seferinde vay canına diyoruz. İşe bilinç getirmek eğitimi dört Ocak'ta akşam sekiz ile on iki arasında. Dolayısıyla o gün yayınımız yok. Hakan Yedican hocam, hoş geldiniz Can hocam.
Hoş geldiniz.
Ee, <laughs> hoş geldiniz Hakan hocam. Evet sevgili canlar, dört Ocak iki bin yirmi iki e, saat akşam sekizde saat on iki arasındaki işe bilinç getirmek eğitimi için telefon numarası sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş dokuz beş yüz yetmiş dokuz altı. WhatsApp'tan sadece Canan Bekdik yazarsanız size linkleri ve bütün her şeyi gönderir arkadaşlarımız. E, telefon bile etmenize gerek yok. Canan Bekdik olarak yazmanız yeterli. Telefonlara dönmekte zorlanıyorlar yoğunluktan. E, hemen size linkleri atarlar, tüm bilgileri atarlar sevgili canlarım. Evet, e, onun dışında sormak istediğiniz bir şeyler varsa sevgili Canan'a onları da soralım. E, evet. Yorumlardan yüzünü göremiyoruz demişler ama telefon numarası var. Başa tutturduk maalesef sevgili canlar. İdare edin. Canan'ın yüzünü bugünlük az görüyorsunuz. Evet. Bilinç demek Allah'ın bizden iş, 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 işlemesi, bizim Allah'tan işlememiz anlamına mı geliyor demiş.
Onun farkındalığı, onun e, gücü, onun enerjisi, onun farkındalığı.
Ee,
Tabii farklı ayrı değiliz ki zaten. O farkındalık, enerji. Ona.
Sevgili canlar, eğitim Zoom'da. Eğitim Zoom'da olacak. Evet. Hepimiz orada interaktif bir şekilde. Yani Zoom'dan olmasının en güzel yanı dünyanın her yerinden canlarımız e, görüyorlar, katılabiliyorlar.
Evet.
Sevgili canlar. Evet. Onun dışında sormak istediğiniz bir şey varsa soralım. Telefon numarasının sonu görünmüyor. sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş dokuz beş yüz yetmiş dokuz altıdan e, atabilirsiniz. Canan Bekdik olarak yazmanız yeterli sevgili canlar. Tüm sorularınızı numaradan sorabilirsiniz. sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş dokuz beş yüz yetmiş dokuz altı Canan Bekdik yazın yeterli. Tüm sorunlarını, sorularınızın cevabı orada olacak. Evet, kayıt yapılacak ve kayıt tamamen size verilecek sevgili canlar.
Tabii ki.
Kayıt size verilecek, sizde kalacak.
İzmir'e geleceğimi duydular. Evet arkadaşlar, İzmir'e yarın geliyorum. Ancak o bu sınıfı salı Zoom üzerinden yapacağım akşam. E, canlı olmayacak maalesef. <laughs>
Salı günü akşam, salı günü akşam saat sekiz ile on iki arasında.
Evet.
Dolayısıyla canlı yayınımız o gün yok. Ee, biz, ben de dahil eğitimde olacağız. Çünkü başka türlü ikimizin uygun olduğu bir zaman bulamadık sevgili canlar. Gün içinde bir zaman bulamadık.
Bunun bize hediyesi nedir bakalım.
Sadece akşam olacak eğitim. Aslında akşam olması herkes için çok iyi. Çalışanlar için de çok iyi oldu. Ee, çalışan arkadaşlarımız gelecekler zaten ee, bir kısmı.
Evet.
Yani grup açıldı. Ee, numarayı yazdık sevgili canlar. Numara aşağıda görünüyor mu Canancığım? Numara görünüyor mu aşağıda?
Numara görünüyor hayatım. Gör, evet evet o tutturulmuş da.
Numarayı yaz diyorlar da numara orada sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş dokuz beş yüz yetmiş dokuz altı.
Görünüyor. Numara görünüyor. Görünüyor hayatım. Sıkıntı yok.
Oradan sorun tüm sorularınızı sevgili canlar. Evet Canan'ım, teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Ee, yine de soru, sor, umarım katkı olmuştur sevgili canlar.
Umarım katkı olmuştur.
Sorularınızı e, cevaplamaya çalıştık. Ee, evet, eğitimde görüşürüz. Salı günü akşam saat sekizde akşam on iki arasında görüşürüz.
Ben çok heyecanlıyım. Mukaddesciğim sen?
Ben de ben de üçüncü kez alıyor olacağım bu eğitimi Canan.
Ya yaşasın. Ama hepsi birbirinden farklıdır.
Bundan daha iyi nasıl olur? Ha?
Evet.
Ne?
Hepsi birbirinden farklı olabiliyor çünkü interaktif sorularla değişiyor ya e, içerik, her şey.
Evet.
Evet, çok güzel.
Evet. Çok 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 güzel bir eğitim.
Bakalım ne, ne katkı olacak.
Ben de çok heyecanlıyım. Evet, seni çok seviyorum Canan'ım. Çok teşekkür ederim.
Ben de tatlım, ben de güzelim.
İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın.
İyi ki, sen de iyikilerimdensin.
Sevgili canlar, bunu kaydedeceğim.
Tabii ki.
İzlememiş olan canlarımız için kaydediyorum hemen. Altına da numarayı tekrar yazacağım, telefon numarasını. Ee, sorularınızı bu telefondan WhatsApp'ta sorabilirsiniz. Canan Bekdik yazmanız yeterli. Hemen size link atılıyor olacak. Hepinizi çok seviyorum. Saat yirmi ikide psikosomatik hastalıkların, psikolojik hastalıkların e, düşünce gücüyle ve beyin gücüyle te- tedavisi ve şifalandırması konusu var. Herkesi davet edin. Çok önemli. Deniz Egece ile birlikteyiz. Canan'ım görüşürüz. Seni seviyorum.
Teşekkürler. Ben de tatlım.
Görüşürüz.
Görüşürüz salı akşamı.
Görüşürüz tatlım. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Sağ ol.